Ne istiyorsun aşkım?
Yes, yes,
Ne? Hadi yol yaptım ya, sen gezebilirsin. Mükemmel motorunla, arabanla. Ha? Küçük çeki seni.
yes.
Ne istiyorsun? Tünel kapalı. Tünelden geçemeyiz. Yoldan ilerle. Çabuk, sıra var. Hadi polis arabası bekliyor, ambulans bekliyor. Biraz hızlı olalım bebeğim. Seni ısırabilir miyim? Kuzey, Ali Baba'nın şarkısını söylesene. Yavaş. Dikkat et, yol bozulmasın çiçek oğluşum. Kuzey. Dandiniko, dandiniko. Ha? Ne cinlik peşindesin? Nasıl bir oyun peşindesin? Nasıl bir oyun peşindeyiz? Ah! Ah, yolda neler var? Ah! O ne? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım ya Rabbim, onlar ne? Ne oluyor böyle? Lenk lenk. Lenk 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 kuleler mi olacak yoksa bunlar? He? Hadi kule yapalım. Ay çok işi var benim oğluşumun ya. Alkış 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 benim yavruma. Lenk lenk lenk. Hadi bakalım. Hadi sürpriz yap bana. Yapma be çocuğum.